Herkese merhabalar. Güzel bir çalışmayla karşınızdayım. Yine son zamanlarda Pinterest uygulamasında çok sıkça gördüğüm bu modeli paylaşmak istedim. Fotoğrafını ilk gördüğümde çok nostaljik bir havası olduğunu düşünmüştüm. Eskiden kadınlar mini eşarplar takarlardı büyük gözlüklerle. Onları çağrıştırdı bana. O yüzden hemen örmek istedim ve yapımını da sizlerle paylaştım. Adlandırma konusuna gelince de ben mini eşarp olarak adlandıracağım. Birçok farklı isimde kullanıldığını gördüm. Bonet olarak gördüm, bone olarak gördüm, mini eşarp, atkı, şal, bandana gibi isimlerde paylaşılmıştı ama mini eşarp olarak adlandırmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz şekilde adlandırabilirsiniz. Bere takmayı sevmeyenler için çok kurtarıcı bir parça olduğunu düşünüyorum. Hem başınızı sıcak tutacak hem de kulaklarınızı ısıtacak. Hafif, tam çantada taşımalık güzel bir parça oldu. Yapımıyla alakalı tüm detaylardan videomda bahsettim. Yine sormak istediğiniz şeyler olursa videomu yorumlar kısmına yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. İpimin detaylarından bahsetmek istiyorum hemen. Ben simli bir ip tercih ettim. İpimin özellikleri şöyle. %5 sim var, %10 tiftik, %10 yeni yün, %75 akrilik olarak geçiyor. İpimin gramajı ise 100 gram. 500 metre uzunluğunda bir ipti. Ben yaklaşık 50 gramını kullandığımı düşünüyorum. Çünkü yarısı gitti ipimin, bakın. Şöyle göstereyim. Hassas tartım olmadığı için tam olarak ne kadar gittiğini söyleyemiyorum ama tahminen söylediğimde bir 50 gram ip yeterli oluyor. Tabii ki daha büyük parçalar çalışmak istediğinizde bu gramaj değişecektir. İpimi daha yakından göstereyim. Bakın anlaşılıyor mu bilmiyorum ama küçük küçük mini mini simleri var içinde ve tiftikleri de var. Sıcak tutacağını düşündüğüm için ben bu şekilde yumuşak yapıda bir ip tercih ettim. İpimin inceliğini de şöyle göstereyim bakın. Kalın bir ip değil, gayet ince bir ip. 1,5 numara tığ kullandım örerken de. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen örgüme başlamak istiyorum. İlk etapta 5 zincir çekerek başladım. Bu bizim bağcık kısmımız olacak. 5 adet ikili trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3. Bu benim ilk trabzanım. 5. zincire batmıyorum. Çünkü 5. zincir benim çekmiş olduğum 3 zincirin taban noktası olacak. 4. zincire batarak bir adet ikili trabzan. Tığıma ilmek doluyorum. Zincirimin arasından batıyorum.
2 ilmeğimi bir seferde, 2 ilmeğimi de bir seferde boşaltarak ikili trabzan yapıyorum. 3 adet yaptım. Çekmiş olduğum 3 zincir zaten ilk trabzanımda. Şimdi 4. trabzanımı yapıyorum. Ve son trabzanımı da yaparak trabzan sayımı 5'e tamamlıyorum. Şimdi dilerseniz 3 zincir çekerek ilk trabzanınızı yapabilirsiniz. Eğer 3 zincirle, şöyle göstereyim hemen. 3 zincir çektiniz, ilk trabzanınızı yaptınız. Eğer bu şekilde örgünüze devam edecekseniz ilk trabzanın tepe boşluğuna batmıyoruz. O zaman arttırma yaparız. 6 tane trabzanımız olur. O yüzden 3 zincir bizim ilk trabzanımız olduğu için 4. zincire batıyoruz. Bir adet trabzan. Bir sonrakine geçiyorum. Bir adet trabzan. Bu şekilde toplam yine 5 adet ikili trabzan yapıyorum. Her sırada 5'er adet ikili trabzan yaparak toplam 23 santim olana kadar bağcığımı ördüm. Bağcık uzunluğunu kendinize göre belirleyebilirsiniz. Şimdi ben ikili trabzan yaparak ilk trabzanımı yapmayı tercih ediyorum. Bunun için bir zincir çektim, geri döndüm. Hemen ilk trabzanımın tepe boşluğuna battım. Bakın tığımı ilmeğimden çıkarttım. Bu ilmeğin kaçmamasına özen gösterelim. İlk trabzanın tepe boşluğundan tığımı geçirdim. Örmeye devam edeceğim ipi aradan çektim. Tığımın üzerindeki ipe baskı uyguladım. Tığımın başını tığımdaki ipin altından şöyle doladım. Biraz şöyle çeviriyorum. Bakın iki ilmeğim oldu. Şimdi bu baskıyı bırakmayalım, yoksa çözülür ipimiz. Şurada bırakmış olduğumuz ilmekten de tığımı geçirdim. İki ilmeği boşalttım. Şimdi bırakabiliriz artık elimizi. Kalan iki ilmeği de boşaltarak bir adet ikili trabzan yaptım. Bunu bir kez daha göstereceğim. Şimdi yine toplam 5 adet ikili trabzan. Bu şekilde ilk trabzanımı yapıyorum ki arada boşluk oluşmasın. Yine bir zincir çektim. İlk trabzanım için geri dönüyorum. İlk trabzanın tepe boşluğuna direkt batıyorum. Tığımı ilmekten çıkarttım. Orada bakın ilmeğim duruyor. İkili trabzan boyunda bir ilmek çekiyorum. Yine baskımı uyguladım ipime. Şöyle alttan doğru dolaştırıyorum ve az önce bıraktığım ilmekten tığın başını geçiriyorum. İki ilmeği bir seferde boşaltıyorum. İki ilmeği boşalttıktan sonra bu baskıyı bırakabilirim. İki ilmeği de boşaltarak ikili trabzanımı yaptım. Yine toplam 5 adet ikili trabzan. Bu şekilde 28 sıra ördüm. 23 santim uzunluğu oldu bağcığımın.
Şimdi arttırma işlemine 29. sırada başladım ben. Siz dediğim gibi bağcık uzunluğunuzu kendiniz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi arttırmayı nasıl yapıyorum? Tam ortadaki trabzandan yapacağım. O yüzden trabzan sayınız lütfen tek sayı olsun. 7, 9, 3 bu şekilde. Şimdi ilk trabzanımı yapıyorum. 3. trabzana kadar geliyorum. İlk iki trabzanımı normal bir şekilde örüyorum. Şimdi 3. trabzana geldim. 3. trabzanın tepe boşluğuna toplam 3 adet ikili trabzan yapıyorum aynı noktaya. 4. trabzanı normal örüyorum. 1 adet. 5. trabzanı da normal örüyorum. 1 adet. Şu şekli elde edeceğiz. Ortada arttırma yapıyoruz. Bu şekilde bir şeklimiz ortaya çıkıyor. Şimdi ikinci sıramı da göstereyim arttırmadaki. İlk trabzanımı örüyorum. Nereye kadar geleceğiz? En ortadaki trabzana kadar her bir trabzanın tepe boşluğuna birer adet trabzan yapıyoruz. Şimdi 5 adet trabzanımız vardı. 2 tane arttırma yapmış olduk. Toplam 7 adet trabzanımız oldu. O zaman ne yapacağız? 3 tane bu taraftan öreceğiz. Normal bir şekilde. 3 adet trabzanımı örüyorum. En ortadaki trabzanım hangisi oluyor? 4. Onun tepe boşluğuna 3 tane. Her sırada 2 trabzan arttırmış oluyoruz. Bu şekilde orta kısımda bir sivrilik elde edeceğiz. Şimdi kalan 3 trabzanı da normal bir şekilde örüyorum. Şeklimiz bakın yavaş yavaş oluşmaya başladı aslında. Şimdi kaç trabzanımız oldu? 9. Geriye dönüyoruz. O zaman ne yapacağız? 4 tane arttırma yapmadan tek trabzan olarak öreceğiz. İlk trabzanımı yaptım. Bir sonrakine geçiyorum bir tane. Bir sonrakine geçiyorum bir tane. Bir sonrakine geçiyorum bir tane. Ne yaptım? 4 tane trabzanı normal bir şekilde ördüm. Şimdi 5. trabzanın tepe boşluğuna yine toplam 3 adet ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzanım kaldı. Şimdi 4 trabzanın tepe boşluğuna da birer adet ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde her sırada ikişer adet trabzan arttırarak istediğimiz yüksekliğe gelene kadar örme işlemine devam ediyoruz. Bu sonradan keskin bir sivrilik halini alacak bakın. Şimdi sanki böyle oval bir şekli varmış gibi ama sonrasında şöyle bakın daha sivri bir hal alacak.
Ben toplam 24 sıra ördüm. Siz dilediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Yükseklik ölçüsünü şöyle belirlemeniz gerekiyor.
Şurası başımızın yan kısmı, şurası da tepe kısmı. Başımızın yan kısmıyla şu tepe kısmının birleştiği nokta, yani şu hizaya kadar arttırma işlemini yapıyoruz. Tepe kısmı için ise, şuradaki bölüm için ise arttırma yapmadan örgümüze devam ediyoruz. Bir ovallik vereceğiz burada. Şimdi arttırma yapmadan başımın üst kısmını kaplayacak şekilde örmeye devam ediyorum. Ta ki nereye kadar bakın, diğer köşeye kadar gelecek. Yani şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Burası bizim arttırmayı bitirdiğimiz nokta. Şöyle buraya kadar örüyorum. Bu noktaya geldikten sonra ise eksiltme yaparak örgüme devam ediyorum. Başımın tepe kısmına kadar olan bölümü ördüm. Şimdi ölçüsünü paylaşayım. Toplam 24 sıra ördüm. Arttırmayı nereden başladım? Şu noktadan, oradan itibaren alacağım. Yüksekliği 24 santim. Genişlik ölçüsünü de paylaşayım. Genişlik ölçüsü de 19 santim. Bağcığının ölçüsünü de paylaşayım dilerseniz. Toplam 28 sıra ördüm. Siz de istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Bağcık ölçüsü toplam 26 santim. Genişliğini de paylaşayım. Genişliği ise 2 santim. Dilediğiniz ölçülerde çalışabilirsiniz. Şimdi başımızın tepe kısmını öreceğiz ve hiç arttırma yapmayacağız artık. Normal her bir trabzanın tepe boşluğuna birer adet ikili trabzan yaparak toplam 8 sıra öreceğim ben. Siz de başınızın ölçüsüne göre buradaki sıra sayısını belirlerseniz çok daha sağlıklı olacaktır.
Şimdi 53 adet trabzanım oldu. 24 sıra ördükten sonra
artık trabzan örmeye devam ediyorum. Her bir trabzanın tepe boşluğuna birer adet. Bu kısmı anlatmama ya da göstermeme gerek yok artık. Toplam 8 sıra öreceğim. Hiç artırma yapmadan. Sıra sayılarımı tamamlayıp ölçüsünü tekrar paylaşacağım. 8 sıra hiç artırma yapmadan ördüm. Bakın hafif bir ovalleşme var içe doğru. Şimdi ölçüsünü paylaşmak istiyorum.
2, 4, 6, 8. Şuradan başlıyor. Zaten oradan itibaren de bir ovalleşme var örgümüzde. Hemen orta noktadan ölçüsünü paylaşacağım. 8 santim yüksekliği var. Şimdi buradan sonra artık eksiltme yaparak öreceğiz ve şu kısmı oluşturacağız. Sonrasında ise bağcığımızı öreceğiz. Eksiltmemizi nasıl yapıyoruz? 24 sıra ördükten sonra ne demiştim? 53 adet ikili trabzanım oldu demiştim. Ortada 3 tane trabzan üzerinde eksiltme işlemi yapacağız. Şimdi 53 adet ikili trabzanımız var. 53'ten 3'ü çıkarıyoruz. Kaç adet trabzanınız varsa 3 trabzanı ondan çıkarın. 60 ise 60 eksi 3, 40 ise 40 eksi 3. Şimdi benim 53 tane trabzanım var. 53'ten 3 tane trabzanı çıkarttığımda 50 kalıyor. 50'nin yarısı da 25 olduğu için 25 tane trabzanı hiç arttırma yapmadan örüyorum. Orta noktaya geliyorum. Burada 3 tane trabzan üzerinde eksiltme yapıyorum. Sonra ise 25 adet trabzanımı örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi hemen örgümüze başlayalım. Ortaya kadar 25 adet trabzanı örerek geliyorum. 25 adet ikili trabzanımı ördüm. Şimdi eksiltmemizi yapacağız. 3 adet trabzan üzerinde demiştik. Tığıma ilmek doladım. Hemen ilk trabzanın tepe boşluğuna battım. Tığımdaki 2 ilmeği boşalttım. 2 ilmek bıraktım. Tekrar tığıma ilmek doladım. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna battım. Tığımdaki 2 ilmeği doladım. 3 tanesini. Tığımdaki 2 ilmeği boşalttım. 3 tanesini bıraktım. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. 3. trabzanın tepe boşluğuna da batıyorum. 2 tanesini boşaltıyorum. 4 tane kalıyor. 4 tanesini de tek seferde boşaltarak 3 trabzanı tek bir trabzana düşürüyorum. Şimdi kalan 25 adet ikili trabzanı sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Eksiltme işlemimde birinci sıramı tamamladım. Bir trabzan hesaplaması yapmıştık. Ortadaki 3 trabzanın olduğu noktaya gelebilmek için şimdi artık o hesaplamaya ihtiyacımız yok. Buradan sonra artık daha kolay olacak. Şimdi ne yapmıştık? İlk sıramızda 25 adet trabzanı sabit bir şekilde örüp ortada 3 tane trabzanın olduğu noktaya geldik. Buradan sonraki sıramızda 24 adet öreceğiz. Ortadaki 3 trabzanın olduğu noktaya geleceğiz. Sonrasında 23 adet öreceğiz. Ortadaki 3 trabzanın olduğu noktaya kadar geleceğiz. Yani her sırada başta ve sonda birer trabzan daha eksik öreceğiz. Siz de bu şekilde örerseniz eksiltme işleminizde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Şimdi 24 adet ikili trabzan örerek ortada bulunan 3 tane trabzanın olduğu noktaya geleceğim. Eksiltme işlemini bir kez daha göstereceğim. Şimdi normal bir şekilde trabzanlarımı örüyorum. Hiçbir şekilde arttırma ve eksiltme yok bu 24 adet trabzan üzerinde. 24 adet trabzanımı ördüm. Ortaya geldim. Ortada 3 tane trabzanı eksiltme için ayırıyorduk. Şimdi tığıma ilmek doluyorum. Hemen ilk trabzanın tepe boşluğuna batıyorum. 2 ilmeğimi boşalttım, 2 ilmek bıraktım. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. İkinci trabzanın tepe boşluğuna battım. 2 ilmeği boşalttım. 3 ilmeğim kaldı. Tekrar tığıma ilmek doladım. Üçüncü trabzanın tepe boşluğuna battım. 2 ilmeği boşalttım. 4 adet ilmek bıraktım. Tek seferde boşaltarak yine ne yaptık? 2 adet trabzanı eksilttik. 3 adet trabzanı bir trabzana düşürmüş olduk. Şimdi kaç trabzanımız kaldı? 24 adet ikili trabzanımız kaldı. Onu da hiç arttırma yapmadan sıra sonuna kadar örüyoruz. Buradan sonra artık göstermeyeceğim. Sonraki sırada 23 öreceğim. 22, 21, 20. Bu şekilde eksiltme işlemime devam edeceğim. Kalan toplam trabzan sayım en baştaki gibi bakın. En son eksiltmemi yaptığımda toplam 5 adet ikili trabzanım olacak. Sonrasında ne yapacağız? Bağcığımızı örmeye devam edeceğiz. Bağcığımızın sıra sayısı aynı başta olduğu gibi olacak. Yani 28 sıra örmüştük. 28 sıra 5 adet ikili trabzan örerek bağcığımızı oluşturacağız. Şimdi eksiltme işlemimi tamamlayıp bağcık işlemini de göstereceğim. Aslında göstermeme gerek yok ama yine kafa karışıklığı olmasın diye buradaki geçişi de göstereceğim. Oradan sonra artık örgümüz tamamlanmış olacak. 7 adet ikili trabzanım kalana kadar eksiltme işlemini yaptım. Şimdi son eksiltme sıramdayım. 5 adet ikili trabzanım kalacak. Şimdi bu sıramı ördüğümde aynı zamanda bağcığımın ilk sırasında örmüş olacağım. Şimdi eksiltmemi yapıyorum ortada. 5 adet ikili trabzanım kaldı. Aynı zamanda bu benim bağcığımın da ilk sırası oldu. Bağcığımız için ne yapmıştık? Toplam 28 sıra ikili trabzan örmüştük.
Yine burada da aynı şekilde toplam 28 sıra ikili trabzan öreceğiz. Bu bizim ilk sıramız, ikinci sıramızı öreceğiz. Bu bizim bağcığımızın dediğim gibi ilk sırası olmuş oldu. 27 sıra daha öreceğim. Sonrasında artık örgümüz tamamlanmış olacak. Bakın eksiltme yaparak ördüğümüz kısmı da şöyle göstereyim. Aynı görseli elde etmiş olduk. Diğer tarafını da göstereyim. Bağcığımı tamamlayıp bitmiş halini tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, örgümü tamamladım. Artık kullanıma hazır. Benim çok hoşuma gitti. Umarım beğenir ve sizler de örersiniz. Bakın yumuşacık da bir parça oldu açıkçası. Soğuk havalarda çok severek kullanacağıma eminim. En başta da söylediğim gibi nostaljik bir havası olduğunu düşünüyorum. Ben mini eşarp olarak adlandırdım ama sizin nasıl adlandırdığınızı da çok merak ediyorum. Yorumlara yazarak benimle paylaşırsanız sevinirim. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.